Selamünaleyküm. Misafire yeriniz var mı?
Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanın gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görünmez.
Abiler, affetmek büyüklüğün şanındandır.
Gönülden gönüle gider yaro, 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 yaro.
Ben sizden böyle öğrendim. Affedin beni.
Yol
Senin kirven kimdi Yamaç?
Sizdiniz.
Kirve ne demek? Kirve ne demek biliyor musun? Allah korusun. İdris'in başına bir şey gelseydi. Sen çocukken biz ikimiz bir İdris etmesek de benim hiç oğlum olmadı. Hiç çocuğum da olmadı. İdris kadar cesur olamadım ben. Ne yalan söyleyeyim. Korktum. Korktum. Ama siz vardınız be oğlum. 4 tane aslan. Ya hele sen. Hele sen.
Biz seni satmayız oğlum. Babanı zaten satmayız. Seni de satmayız. Biz sana selam vermişiz. Daha ötesi mi var?
Haklısınız. Tamam ne deseniz haklısınız.
Bizim ömrümüzden alsın, sana versin Yaradan.
Hadi. Çukur evimiz. Yamaç babamız.
Abiler, beni yalnız bırakmayın. Fırtına geliyor. Her an kopabilir.
Sen hiç merak etme. Biz hep senin yanındayız paşam.
Efendim?